Azıcık oyalanıyorum arkadaşlarımız gelsin diye. Ee, onlar gelene kadar katılan arkadaşlarımızın sormak istediği şey olur mu acaba?
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Söyle.
Ee, bir önceki çözümlü örnekte bu değeri buldum da ben yönü anlayamadım.
Şurada mı?
Evet.
Tamam. Şimdi ee, yönü şu tarafa yazmış ya şöyle. Şuraya göre yazmış ya. Şuraya iki demiş. Şuraya bir demiş. Yani aslında dirençten yukarı doğru akım geçiyor yani. Şöyle. Sen de böyle mi buldun? Yukarı geçiyor mu buldun?
Evet.
Tamam. Yani dirençten yukarı doğru geçiyor. Ee, yönünü bir daha yapalım. Neye göre yapalım? Sola doğru gidiyor beş ile. Bu tarafa doğru gidiyorsa o zaman e, sağ elini ben şöyle uzatıyorum bak elime. Hmm, manyetik alan içeri doğru şöyle. Hız bu tarafa, artı yükler aşağı doğru gidiyor. Şu çerçevenin yani şu şuradaki bavuldan yaptığım zaman artı yükler buraya, eksi yükler buraya. Artıdan eksiye doğru, şuradan yukarı doğru gidiyor. Ee, yukarı doğru aslında yani evet. Şuradan aşağı gidiyor. Şu yönleri şurayı sağa koydukları için hani şu çerçeveyi ben çerçevenin şurasından aşağı gidiyor diye şöyle dedim. O da öyle düşünmüş herhalde. Cevap ne diyor?
İki yönünde.
İki yönünde şuranın yani çizdiğimiz yerinki iki yönünde. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Tamam. Normalde dirençten yukarı doğru geçiyor.
Hocam,
Efendim.
hocam bobinin grafiğinde e, parabol bir şekilde mi olacak?
Parabol olacak. Evet. Şu tahtadaki grafiği diyorsun değil mi?
Evet hocam, tam göremedim.
Öz indüksiyon biraz daha büyük çizebilirim. Ee, normalde bak direnç olsa kırmızı gibi olacak. Tık diye yükselecek, tık diye sıfırlanacak. Anladın mı? Ama öz indüksiyondan dolayı gecikme oluyor.
Ee, çok da yer kalmamış. Şuraya şunu biraz daha böyle daha diri çizeyim şöyle. Çıkarken şöyle değil, şöyle yükseliyor. Tamam. Sabit kalıyor. İnerken de böyle iniyor. Yani inerken de parabol, çıkarken de parabol. Tamam. Ee, burada da şunda dik çerçeve oluyordu.
Tamam.
Tık diye artıyor, tık diye sıfır oluyor bu. Ama bobin onu geciktiriyor. Peki. Şimdi tekrar buraya bakalım. Sorulara bakalım. Ekran paylaşalım. Arkadaşlarımız gelene kadar yine şurada bir Word dosyası olacaktı açık. Açık değil mi? Evet arkadaşlar. Şöyle bir şu, e, çıkmış sorulara şöyle bir göz atalım ya. Buna baktınız mı? Çıkmış sorularına da. Şöyle bir göz gezdirelim. Bu konuyla ilgili olanlarına bakalım. Şuna bakalım mı mesela? Bu manyetik kuvvetle ilgili. Kuvvetle ilgili olanlara değil de benim bakmak istediğim farklı şeyler var. Ee, bunlar değil. Şu beşinci soruya bakmak istiyorum. Bu çok standart bir soru. Çok keyifli bir soru arkadaşlar. Şimdi bakalım. Sabit hızla hareket ettiriliyor diyor. Hiç şeye bakmayalım. Şimdi soruya bakmayalım. Sadece şu şekle bakar mısınız? Buradaki espri şu. Biraz daha büyüteyim şöyle. Buradaki espri şu. Şu çerçeveyi düşününüz. P çerçevesini. Şu telden akım geçiyor. Bu telden akım geçtiği için buralarda bir şey yok mu arkadaşlar? Manyetik alan yok mu yukarılarda? Nereye doğru manyetik alan var yukarıda sizce? Bence dışarı doğru manyetik alan var şu telden dolayı. Doğru mu? Dışarıya doğru manyetik alan var. Şimdi biz şu çerçeve için indüksiyon yapacağız. K'dan L'ye getirirken manyetik alan değişir mi? Hani telin yakınında büyük, uzağında küçük manyetik alan. K'dan L'ye getirirken manyetik alan değişmez arkadaşlar. Dolayısıyla manyetik akı değişmez. Burada bir indüksiyon akımı oluşmaz.
Değişir.
Ama L'den M'ye geçerken şu arada tele yaklaşmış oluyor mu? Oluyor.
Tele yaklaştığı için içindeki manyetik akı ne yapar? Artar. Manyetik akı artıyor. Nereye doğru manyetik akı artıyor? Dışarı doğru. Dışarı doğru manyetik akı artıyorsa özün indüksiyon akımı nereye doğru olacak arkadaşlar indüksiyon akımı? Dışarı doğru artanı azaltacak yönde. Yani içeri doğru manyetik alan yapacak yönde. O da hangi yön? Yön? Bir yönü. Demek ki L'den M'ye gelirken indüksiyon akımı oluşur. Hangi yönde? Bir yönünde. O zaman bir doğru mu? İki doğru mu? Doğru. K L arasında indüksiyon akımı oluşmaz. L M arasında bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Şimdi burada şu sabit hızla ifadesini tekrar bakacağız. L M arasında oluşan indüksiyon akımının şiddeti M N arasında oluşandan daha büyüktür diyor. L M, M N. Şimdi burada sabit hızla geldiğine göre burada yavaş yavaş yaklaşıyor arkadaşlar. Değişim yavaş. Burada M N dik gittiği için hızlıca uzaklaşıyor. Dolayısıyla M N arasındakinden büyük değil küçük olacak L M arasında. Şu, şu özellikle iki numarayı bir anlayalım arkadaşlar. L M arası yaklaşıyor. Dışarı doğru manyetik alan artıyor. Bizimki onu azaltmak için ne yapacak? İçeriye doğru manyetik alan yapacak. Yani içeri yapması için de bir yönünde akımın geçmesi gerekiyor. Peki. Böyle diyorum. Ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? M N'de iki oluşuru izah edelim mi?
Hocam
Hadi bir yorum yapın siz de. M N'de iki yönünde oluşuru da siz izah eder misiniz? Şöyle olduğu için şöyle olur diyelim. Hadi bakalım, size bırakıyorum. Biri izah etsin. Fatih sen yapar mısın? Fatih el kaldırmışsın, sen yapar mısın diyorum. Bir şey mi soracaksın? Onun için mi el kaldırdın? Duyuyor musun beni? Fatih konuşuyor musun? Mikrofonun açıktı az önce. Alperen konuşur musun? Bir ses verir misin?
Hocam ses size gelmiyor mu?
Heh, şimdi geldi. Az önce konuşuyor muydun az önce?
Evet.
Tamam, duyamadım az önce. Hiçbir şey duymadım. Şimdi duymaya başladım. Ee, şimdi M N arasında giderkenkini yorumlar mısın bize?
Uzaklaştığı için azalacak. O da artırmak isteyecek.
Doğru. Azalan ne?
Ee, içeri yönlü olacak.
Azalan, azalan dışa doğru değil mi? Azalan dışa doğru.
Evet.
O da arttırmak isteyecek. O yüzden dışa doğru manyetik alan yapacak. İki yönünde olacak. Yani üçte doğru oluyor değil mi?
Evet.
Tamam. Çok güzel. Dördü de anladıysanız geçeceğim bunu. Geçiyorum. Şimdi yedinci soruya bakalım. Bakın yedinci soru bu konudaki çok standart bir soru. Ee, bunu öz indüksiyonu anlamak demek bu soruyu çözmek demek. Bir bakalım. Şekildeki selenoidli devre, selenoid bobindir. Bobinin adlarını sayıyorum. Bobin. Birinci adı bobin. Selenoid. Tamam. Self. Tamam. Akım makarası. Tesla bobini. Yani hangisini duyarsanız şu bobini anlatıyor demektir. Self, akım makarası, bobin, işte selenoid buradaki. Selenoid de bobin demek. Şimdi burada soruyu okuyalım. S anahtarı kapatılıp devre kararlı hale geç, beklendikten sonra bir ve iki yönünde I bir akımının geçtiği gözleniyor. Buna göre I bir akımı ile devre kararlı hale geçinceye kadar sürede oluşan I iki öz indüksiyon akımının yönleri içinde söylenilebilir. Soruyu anlayalım. I bir dediği kimmiş kardeşim? Normal akımı anlatıyor. Tamam. I iki neymiş? Öz indüksiyon akımını anlatıyor. Şimdi normal akım anahtarı kapatınca hangi yönde geçecek? Şu artıya bakınız. Artıdan eksiye doğru şöyle dolanmayacak mı? Bir yönünde geçmeyecek mi? Normal akım bir yönünde. Yani I bir dediğim bir yönünde. Şuraları seçeceğiz. Şimdi normal akım bir yönünde ise e, artıyor mu azalıyor muya bakacağız. Anahtarı kapatmak ne demekti? Akımı arttırmak.
Artıyor.
Artıyor.
Arttıracağımız için, akım artacağı için öz indüksiyon ne olacak kardeşim? Onun tersi olacak. Yani I iki de iki yönünde olacak. Cevabımız Bolu olacak. Çok net bir soru değil mi? Bir daha anlatmalı mıyım? Anlamadıysak lütfen soralım. Çok önemli yerler buralar. Kendi kendimize zor anlaşılacak yerler. Beraber anlatalım. Bakın önce I bir diye normal akımı soruyor. Zaten normal akım devrede görünüyor. Bir yönünde. Kapattığımız için anahtarı I bir akımı artıyor. Ana akım sıfırdan bire geçiyor demiştim. Kapatmak demek akım artması demektir. O yüzden akım artıyor. E, öz indüksiyon akımı da onun tersinde oluyor o zaman. Anahtarı açsaydım, bakın I bir yine bir yönünde olacaktı. Ana akım yine bir yönünde. Anahtarı açtığım için bu sefer akım I bir azaldığı için onu destekleyecek yönde yine I bir yönünde olacaktı. O da bir yönünde olacak. Yani anahtar açılırken de bir bir olur. Adana olur. Arkadaşlar. Çok güzel çıkmış soru. Onu geçtik. Bunlar manyetik alanla ilgili. Burası efendim Tamam. İndüksiyonla ilgili kısım yok. Bunlar kuvvetle ilgili. Ee, şu, şu soruya bir bakalım mı? Artı Q olan, yükü artı Q olan bir cisim V hızıyla ayım çekim alanına, düzgün elektrik alanına, düzgün manyetik alanın içine giriyor. Bakın, çekim alanı, elektrik alan ve manyetik alana giriyor. Üç yere giriyormuş. iki bin on iki L Y S'de sorulmuş. Girişte V hızı alanların doğrultularına dik olduğuna göre cismin kinetik enerjisi bu alanların kaldığı sürece hangisinde artar? Buradaki espri, manyetik alanda biliyorsunuz anlatmıştık. Manyetik kuvvet cismi hızlandırmaz, yavaşlatmaz. Sadece ne yaptırır demiştik arkadaşlar? Yönünü değiştirir. Ayın çekim alanı ve düzgün elektrik alana girenler, elektrik alana girenler hızlanır. Şu aşağıdaki soru da böyledir, bir bakınız. Şimdi burada K protonu, proton ne demek? Niye proton? Artı yüklü. O yüzden proton. Ondan sonra K protonu e, bu tarafa giriyor. Yazıyorum. K protonu artı yüklü. L neymiş? L protonu, o da artı yüklü. Bu tarafa giriyor. Alanlara giriyorlar. Protonlar alana girdikten sonra hızlarının büyüklükleri için de söylenebilir. Bakınız. Manyetik alana girdiğinde etki eden kuvvet var. Bu kuvvet hızı değiştirmez. Yani buradaki hızı ne kalacak? Hızının büyüklüğü sabit kalacak. Yönü değişecek ama dikkat edelim. Hızlarının büyüklüğü. Elektrik alanda ise şuraya dikkat edin. Artı yüklü cisim buraya girdi. Artı bunu itecek, eksi bunu çekecek ya. Bu şöyle atış hareketi gibi şöyle bir hareket yapacak arkadaşlar. Buradan şuraya, şu tarafa doğru. Şimdi yeryüzünde atışları düşünün. Şuradan bir cismi yatay atışla attığımız zaman yer çekimine doğru şöyle bir hareket yapıyor ya aşağıya doğru. Bunun hızı aşağı doğru artmıyor muydu? Hızlanan hareket yapmaz mı bu? Hızlanır. Buradaki de aynı bunun gibi böyle yatayı, buradaki de hızlanıyor. Yani elektrik alan cismi hızlandırır kardeşim. Ve manyetik alan ne yapar? Yönünü değiştirir, saptırır. Bu senede, yani son sınav var ya, bu seneki e, A Y T, yine bunu sordular. Yine aynı şey soruldu. O yüzden geçen sene bu soruları çözen kişi üç tane soru yaptı bu konudan arkadaşlar. Peki. Şunları sildim, bunu kaldırdım. Tamamız. Bunlar tamam. Föye dönüyorum. Hemen e, föydeki olayları bir inceleyelim. Bitirelim. Biraz e, vaktimizi biraz açtık diyordum tam çıkarken. Hemen föyümüze dönelim ve föyümüzdeki olayımıza bakalım.
Bunu Fatih sorduğu için geri dönmüştük. Şimdi burada bir küçük e, denge ifadesi var arkadaşlar. Neyi, neyi soruyor? Neyin dengesini soruyor? Şöyle bir bakıverelim. Bu elektrik alan artı yüke nereye doğru bir kuvvet uygular? Aşağı doğru kuvvet uygular. Manyetik alan içeri doğruymuş. Manyetik alan içeri hız bu tarafa olunca buna da yukarıya doğru bir F manyetik etki eder. Yani F elektrik aşağıya doğru, F manyetik yukarıya doğru. İkisi arasında böyle bir durum var. Şimdi e, ne olur? Burada manyetik kuvvet büyük olursa K yörüngesini izler. E, elektriksel kuvvet büyük olursa M yörüngesini izler. İkisi birbirine denkse L yörüngesini izler arkadaşlar. E, şurada eşitlikler var. Bakın L yörüngesini izliyorsa şurada da kimin büyük olduğu anlatılıyor. Buradan çıkartırsınız. Böyle bir yorumu. Devam ediyorum. Şimdi bakalım. X Y makaralarıyla kurulu düzenekte, makara diyor bakınız bu sefer, akım makarası, solenoid, bobin, self, hepsi bunun adıdır. Reosta sürgüsü ok yönünde hareket ettiriliyor. Bu tarafa doğru hareket ettiriliyor. Buna göre K direnci üzerinde oluşan öz indüksiyon akımının ve L direnci üzerinde oluşan indüksiyon akımının yönü nedir? Çok güzel soru, çok standart arkadaşlar. Şimdi önce K bobinine bakıyoruz. K bobininde neye bakacağız? Öz indüksiyona bakacağız. Bir kere akımımız nereye doğru arkadaşlar? Yukarıya doğru. Şöyle gördüğünüz gibi. Akımımız yukarıya doğru arkadan gidiyor. Şöyle, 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 böyle geldi. Yani ana akım, direnç üzerindeki akım hangi yönde? Şu tarafa doğru. Yani iki yönünde ana akım. Şimdi sen bobini sağa doğru, şey, reostayı sağa çekiyorsun. Direnci arttırıyor musun? Evet. R artıyor. R artarsa ana akım ne olur?
Akım azalır.
Azalır. Doğru mu?
Azalır.
O zaman öz indüksiyon akımı azalanı arttıracak yönde olur.
Doğru.
Yani iki yön.
İki yönlü.
İki yönünde. on numara. Şunlardan biri. Öz indüksiyon tamam. Yani e, sola doğru akım vardı. Reostayı çekerek biz akımı azalttık. O zaman öz indüksiyon bunu arttıracak yönde. Azalırken arttırıyor, artarken azaltıyor. Öz indüksiyon çok basit bir konu. Çok güzel. Şimdi gelelim ikinciye.
Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru akım varken bu bobinde nereye doğru manyetik alan yapar? Manyetik alan sağa doğru olur. Sağ el kuralıyla buldum hemen. Elim şöyle. Küçük ekrandan elime bakabilirsiniz. Şimdi akımlar aşağıya, manyetik alan nereye doğru? Sağa doğru. Şimdi bu bobinin şurada yaptığı şöyle bir manyetik alan var zaten. Manyetik alan var. İkinci bobinde indüksiyon oluşacak. Bakın öz indüksiyon değil. İkinci de indüksiyon oluşacak. Birinci kendisinde öz indüksiyon, diğer bobinde indüksiyon. Sağa doğru bir manyetik alan var arkadaşlar. Ve bu manyetik alan ne yapıyor? Artıyor mu azalıyor mu? Reostayı böyle çektikçe ne demiştik? Direnç artar, akım azalır demiştik. O zaman bu manyetik alan ne yapıyor? Azalıyor. Sağa doğru manyetik alan azalıyorsa bu bobinin de ne yapması gerekir? Sağa doğru manyetik, manyetik alan yapması gerekir arkadaşlar. Sağa doğru manyetik alan yapması için bunun da akımlarının aşağıya, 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 aşağıya olması gerekir. Aşağıya olursa bu tarafa olur. Yani manyetik alanı azaltıyor. Bu da arttırmak için sağ manyetik alan yapmalı diyorum. Şu maviyle çizdiğim ikincisinin manyetik alanı. O zaman akım aşağı doğru olmalı. Bu da hangi yönde oldu? Gençler iki yönünde oldu. ikiye iki gibi çıktı. Kontrol edelim mi? Hata yapmış mıyız? Yok, yapmamışız. Güzel. Çok güzel soruydu ya bence. Ne dersiniz? Bunu anladık mı? Anlamayan arkadaşlarımız tekrar sorsunlar. Hadi bakalım. Geçtim. Buna bakarsınız. Bunu çok önemsemiyorum. Basit pil yapımı. Bunu evde yaparsınız. Kendiniz yapabilirsiniz. Buradan okuyarak. Şu sorulara hızlı bir göz atalım. Hangisi manyetik akı için kullanılabilir? Manyetik akı için. Manyetik akının birimi zaten Weber'di biliyorsunuz. Ee, B çarpı A olduğu için Weber eşittir Tesla çarpı metrekare de olur. Doğru mu? Bir de olur. Weber bölü metrekare zaten Tesla'nın birimi, bu olmaz. Yani bir ile üç olabilir arkadaşlar. Tesla çarpı metrekare Weber demek zaten. Geçtim. Peki ne soruyor? Sayfa düzlemine dik olan manyetik alanlı bölgede şekildeki konumlarında tutulmaktadır. K L çerçevelerinde oluşan e, manyetik akılar sırasıyla manyetik akıyı soruyor arkadaşlar. Bunun alanı altı, bunun alanı bir, manyetik alanda B, B A'dan alanlarının oranı manyetik akıların oranı demektir. Kolay bir soruymuş. Akıların oranını sordu. Geçtim.
Manyetik alan düzgün olduğuna göre K çerçevesindeki manyetik akım nedir? Şimdi bu otuz yediyi almıyoruz. Bizim buradaki kosumuz elli üçe göreydi. Normalle yapılana göreydi. Ee, neydi? Fi B A kos elli üç alacağız arkadaşlar. Buradaki espri bu. Yani yüzeyle yapılanın sinüsü, e, yüzeyin normaliyle yapılanın kosinüsü. Yüzeylerde de biz hep kosinüs kullanıyoruz. Normal kullanıyoruz biliyorsunuz. O yüzden B A kos olacak. dört yüz santimetre kare dört on üzeri eksi iki eder. on Tesla çarpı dört on üzeri eksi iki çarpı kos elli üçte neymiş kos elli üçte sıfır altı üç bölü beş. Buradan çarparsak sanırım üç, dört, on iki, bir nokta iki ile orantılı oluyor. Şöyle çıkıyor. İşlemini siz yaparsınız. Niye kos elli üçü aldığımı anlaş-, anlaştık mı arkadaşlar? Normalle yapılanına bakmamız gerekiyor. Geçiyorum. Soracağınız yoksa. Şöyle sanırım. Şimdi burası çok önemli. Çok önemli. Bir iletken çerçevedeki manyetik alanın zamanla değişim grafiği şekildeki gibidir. Bu sorunun kendi basit de ben burada başka bir şey anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şuraya çerçeveyi çiziyorum. Şuraya içeri doğru olsun mesela atıyorum manyetik alanlarımı veriyorum. Bu ne anlatıyor bize? Manyetik akıyı anlatıyor. Manyetik akı burada artıyor, sabit azalıyor. Şimdi hangilerinde indüksiyon E M K'sı oluşur? Cevap bir üç. Kesin. Değil mi? Çünkü ne gerekiyor? İndüksiyon E M K'sı oluşması için akının değişmesi gerekiyor kardeşim. Formül şu. Delta phi bölü delta t. Eksisi de var biliyorsun. Değişim gerekiyor. Yani manyetik akının değişmesi gerekiyor. Bunun değiştiği yerler buralar. Şimdi benim burada anlatacağım farklı. Farklı bir şey anlatacağım. Şurada akım düzgün artmıyor bak. E, manyetik akım. Parabolik artıyor ya. Burada eğim giderek arttığı için burada oluşan manyetik e, akı değişimi ve dolayısıyla E M K ve dolayısıyla akım giderek artar arkadaşlar. Şurada sabit bir azalma var ya. Şu delta phi bölü delta t sabit olur. Buranın eğimi sabit olduğu için burada sabit bir akım oluşur. Yani şurada artan akım oluşur değişimden dolayı. Şurada sabit akım oluşur. bir ve üçte akı değiştiğini ve manyetik alan ve akım oluştuğunu, birinci bölgede artan bir akım şiddeti, ikinci böl-, üçüncü bölgede de sabit bir akım şiddeti oluştuğunu söylüyorum arkadaşlar. İtiraz eden, katılmayan, anlamayan var mı?
Hocam sabit olunca nasıl azalıp artacak? Ben orayı anlamadım.
Şimdi manyetik akı artıyor. Akım sabit. Şu akım. Akım hani şu delta phi bölü delta t var ya şurası. Bu voltaj. Bu sabit oluyor burada.
Evet.
Yani voltaj sabit. V mesela on sa bu grafik boyunca hep sabit oluyor. E, R de sabit iki ise akım ne olur? Akım beş olur. Hani V on, R iki gibi söyledim. Bu bölge öyle. Yani şu değişimin olduğu bölge o şekilde. Değişimin sabit olduğu bölge o şekilde. Şimdi şurada ne oluyor?
Hı.
Bak burada giderek artıyor manyetik akı. Yani şurada voltaj burada iki iken burada üç oluyor, beş oluyor, yedi oluyor. Anlıyor musun? Yani giderek voltaj artıyor. E buradan voltaj artarsa R sabit, akım ne olur? Giderek artar. Bak burada volt sabit, burada voltaj sabit, akım sabit.
Artar.
V sabit, I sabit. Burada akım yani şey akı değiştiği için voltaj artıyor. Şu, şu değişiyor yani. Delta phi bölü delta t değişiyor. E, dolayısıyla da e, akım da değişmiş oluyor. Burayı anlamamız lazımdı işte. Şurası önemli. Manyetik akı değişimi düzgünse arkadaşlar burası. V sabit, I sabit diyorum. Şu çizgiye dikkat edin. Şurada değişiklik olur. Ekstra anlattım. Cevabın bir ve üç olduğunu zaten söylemiştik sorunun standartına göre. Peki. Şöyle baktım. Ee, şu soruyu da bunu çözersiniz. Şu soruyu da çözelim. Bitirelim arkadaşlar. on iki buçukta tekrar ders var. O yüzden bunu bitirelim. Dersi bitirmem lazım yani. Kursu. Şimdi ee, R direnci üzerinden hangi zaman aralıklarında hangi zaman aralıklarında bir yönünde akım geçer diyor. Hangi zaman aralıklarında? Şimdi burada manyetik alan nereye doğru? Dışarı doğru. Dışarı. Ve bir aralığında ne yapıyor? Artıyor. Dışarı doğru artıyorsa bizimki onu azaltacak yönde içeri doğru yapmalı. O zaman şöyle akım geçmeli ki hani içeri doğru yapsın. Şöyle iki yönünde olur. Yani bir aralığında iki yönünde akım var arkadaşlar. İki aralığında zaten akı sabit olduğu için burada indüksiyon ve şey oluşmaz. Sıfır. Sonra üçte azalıyor. Azaldığı zaman sistem ne yapacak? Bizim sistem onu arttıracak. Yani dışarıya doğru manyetik alan yapmasını isteyeceğiz. Dışarı doğru manyetik alan yapması için de şöyle sağ elimin şöyle dolanması lazım. Bir yönünde olur arkadaşlar. Yani üç aralığında da bir yönünde olur. Şurası sıfır. İki yönünde olur, oluşmaz, bir yönünde olur. O zaman cevabımız bir yönünde olanı sorduğu için yalnız üç diyorum. Evet.
Şöyle kendimi büyüteyim. Tamamladık arkadaşlar bugünlük. Ee, yarım saat sonra şey var, normal ders var. A C sınıflarında bir özet geçeriz ve alternatif akıma geçeceğiz bugün. Bugün şeyi bitireceğim yani on birinci sınıfı bu hafta bugün herkesin dersi geldiğinde bitireceğim. Kararım böyle. Katılım bugün biraz az oldu. yirmi dört otuz civarında katılım oldu. Yani üçte biri kadar arkadaşlarımız katıldılar. Keşke daha çok olsaydı. Ben size Milli Eğitim'in telafilerde yapmamızı istediği konuları ve özetini, konu özetini de atacağım. O da orada da bir konu anlatımı var bir nevi. Ona da bakabilirsiniz tekrar. Ben e, on bir kırk demiştik ama kapanmalar, e, açılmalardan dolayı biraz uzadı. on iki oldu saat. Bu dersi tamamlıyorum arkadaşlar. Bu, e, bu hafta bir daha şey yapabiliriz. Bir daha kurs yapabiliriz isterseniz. Yeni konulara başladıktan sonra ama normal derslerde ben bir şeyi bitireyim de on birinci sınıf tekrar bir bitireyim. Derslere başladıktan sonra bir kurs daha borcum var size. Tamam mı? Böyle bir üç saat daha borcum var. Geçen hafta yapmadım çünkü. Bu hafta çift yapacağız, double yapacağız. Zamanı geldiğinde ben yine size duyururum. Soracağınız bir şey yoksa bitiriyorum arkadaşlar. Var.
Yok hocam.
Soracağınız varsa da bakabilirim yani. İsteyen çıkabilir, isteyen kalıp soracağı varsa, tekrar etmemi istediği yer varsa sorabilir. Bitti bu kadar.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz kendinize.
Hocam,
Efendim. Efendim.
hocam kayıt altına aldığınız videoları bugün atar mısınız?
Ee, bugün çok dersim var. Ben sürekli burada oturmuş oturacağım ama vakit bulursam öğlenden sonra belki atarım. Haber veririm atarsam, tamam mı? YouTube'dan linkini atarım yani.
Tamam.
Tamam. Arada bir öz indüksiyonu anlattığım yeri kaydetmemiş. Onun dışında ilk bölümü ve bu, bu soru çözdüğüm bölümü, yani üç bölüm kaydedilmiş. Bir tek indüksiyonu anlattığım bölüm kaydedilmemiş. Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.